Selam bebeklerim. Hepinize merhaba. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Başlıktan anladığınız üzere kitap alışverişimi sizlerle paylaşmak için buraya geldim. Birazcık uzun zaman oldu. Bazen zaman zaman ara vermek zorunda kalıyoruz. Bunu diğer videolarda söylemiştim sebebini. Artık her videoda, her video attığımda sebebini söylemeyeceğim. O yüzden direkt konumuza atlayalım. Ben yine her zamanki gibi Amazon'dan alışveriş yaptım. Aslında bir reklam, işbirliği vesaire vesaire değil ama yaklaşık 2 yıldır falan düzenli bir şekilde Amazon'dan alışveriş yapıyorum. Ve hiçbir şekilde böyle yırtık, pırtık kitaplarımın hiçbir zaman hiçbirinde böyle bir hasar olmadı. Bugüne kadar hep çok memnun kaldım. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Amazon'dan güvenli bir şekilde alabilirsiniz. Reklam işbirliği değil. O zaman direkt başlayalım. Totalde 7 tane kitap aldım. İlki Sarı Yüz. Umarım odaklıyordur. Bu kitabı, Sarı Yüz kitabını gerçekten çok ama çok merak ediyorum. Yani hem TikTok'ta hem Instagram'da hem Twitter'da, yani tüm sosyal medyalarda şu anda fenomen olan bir kitap. Acaba fazlasıyla şişirilmiş bir kitap mı yoksa gerçekten mükemmel bir kitap mı bilmiyorum. Henüz okumadım. Daha dün siparişlerim elime ulaştı ve ben bugün oturdum akşam sizlere bu videoyu çekmek istedim. Şöyle kalınlığını vesaire göstereyim. Yani çok fazla kalın bir kitap değil. Arka kısmı da şu şekilde. Çok fazla da ince değil tabii ki de. Totalde kaç sayfa olduğunu hemen sizlere söyleyeceğim. Totalde tam tamına 303 sayfa arkadaşlar. 21. yüzyılın en önemli kitaplarından biri. Çok merak ediyorum. Yani özellikle ayracına öldüm bittim yani. Hepimizin eridiği ayracı şu an benim elimde. Çok mutluyum. Yani çok merak ediyorum bu ayracı ve bu kitabı. Çok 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 merak ediyorum. Çok böyle görmek istiyorum. Ve tabii ki de İthaki Yayınlarından şöyle göstereyim. Kitabın reklamını yapıyormuşum gibi oldu ama asla öyle değil. Yani İthaki Yayınlarını çok sevdiğim için ve İthaki Yayınlarından birçok kitabım olduğu için o yüzden yani söylemek istedim. İthaki Yayını benim için çok farklı. Şimdi arkasından azıcık bahsedersem, Athena korkunç bir kazada ölünce Jun onun yayımlanmamış kitabını çalacak. İnşallah düzgün telaffuz edebilirim. Junup's Song adıyla kendi romanıymış gibi yayımlayacak ve çok satanlar listesini kasıp kavuracaktı. Kitabın küçücük böyle konusundan bahsedilmiş. Bu da benim çok hoşuma gitti. Yani başka diğer kitaplar gibi böyle upuzun arkasında kitabın konusundan bahsetmek yerine böyle küçücük bir olaydan bahsetmiş. Bu beni daha da çok meraklandırdı. Kitabı farklı kılan olaylardan bir tanesi bu bence. Bu kitabı Intermezzo kitabıyla da çok benzediğini, o tarz bir kitap olduğu çok fazla söyleniyor TikTok'ta özellikle. Bu arada yeni TikTok açtım arkadaşlar.
Şuraya koyarım ismimi, şuraya bir yere koyacağım. İnşallah takip edersiniz. Orada da çok fazla aktif değilim ama öylesine açtım yani dursun diye böyle bir heves geldi aniden. Akrep burcuyum. Aslında akrep burçları böyle kararsız değildir ya da böyle ne yapıp ne yapmayacağını böyle aniden hemen karar vermez ama bu sıralar nedense bende böyle bir şey oldu ve TikTok açtım. Artık TikTok açtım yani, oldu bir kere. Ama sadece kitaplarla ilgili içeriklere bakıyorum ve sadece kitaplarla ilgili içerikler paylaşıyorum. Oraya da gelirseniz çok sevinirim. İlk kitabımız buydu. İkinci kitabımız da aşırı aşırı merak ettiğim bir kitap. Geri Verilen Kız. Arka kısmı da şu şekilde. Bu Domingo yayınlarından. Domingo yayınları her zaman çok ama çok pahalı maalesef ki. Bu da totalde 182 sayfa çıkmış. 13 yaşındaki, şu tarafa mı dönsem? <laughs> 13 yaşındaki bir kız sevgi dolu kitaplarla çevrili, güvenli dünyasından koparılır ve hiç tanımadığı bir gerçekliğe 5 çocuklu öz ailesinin yanına bırakılır. Bu geri verilişin nedenleri onda sır gibi saklanır. Yoksulluğun ve sertliğin hüküm sürdüğü kırsal bir hayatın parçasıdır artık. İki anne, iki farklı hayat, iki kimlik arasında savrulurken tüm zorlukların içinde bir ışık gibi parıldar. Bu kitabı da çok fazla işte Saime Özdemir'de de gördüm. Çok farklı influencerlarda işte Bookstagram hesaplarına gördüm desem daha doğru olur açıkçası. Çok merak ettiğim kitaplardan bir tanesi. Daha sonra şöyle bir bakıyorum. Gogol'dan iki tane kitap aldım. Gogol'un bu iki tane kitabını gerçekten çok ama çok merak ediyorum. Yani sürekli yıllardır sepetime ekliyordum, çıkartıyordum ama artık yeter Eda dedim. Al artık bu kitapları dedim. Hem çok ince hem de uygun fiyatlılar. İkisi de Can Yayınlarından. Bir tanesi Burun. Arka kısmı da bu şekilde. Dediğim gibi çok ama çok ince kitaplar ve iç tasarımında böyle resimler vesaire var. Yani inşallah odaklıyorsundur kameracığım. Çok merak ettiğim bir kitap. Resimleri falan çok hoş böyle. Ben böyle ütopik eserler okudum. Totalde 57 sayfaymış. Mesela Meme okudum. Korku kitabını okudum. Ondan sonra mesela bir şey daha okumuşum ya bu kitaplara. Burun'da ne biliyor musunuz konusu? Bir gün burun vücuttan, ait olduğu vücudundan ayrılıp gidiyor. Burun kayboluyor ve o kişi de burnunu arıyor. Sokak sokak geziyor vesaire vesaire. Böyle ütopik bir eser ve ben bu tür eserleri çok ama çok seviyorum. Yani çok ilgi bulucu, ilgi çekici oluyor yani çok meraklı oluyorum ve tabii ki de Gogol çok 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 önemli bir yazarımız. Özellikle Ölü Canlar kitabını okumadıysanız onu da size ekstra tavsiye ettiğim bir kitap. Çok önemli bir eser olan. Daha sonra Gogol'dan yine bir diğer çok fazlasıyla merak ettiğim kitap Palto. Arka kısmı da bu şekilde. Bu da totalde bunun da içinde böyle resimler vesaire var. Yani bir günde tatile bile gitseniz deniz kenarında hemen kumsalın üstünde siz dinlenirken, güneşlenirken okuyabileceğiniz kitaplar. Bu da 56 sayfa çıkmış. Bunun arkasından azıcık bahsedecek olursak Nereden bahsetsem diye düşünüyorum. Sıradan bir kalem memuru olan Akakiyeviç'in sırtında yeni paltosu sokaklarda salınca karakterin hayatın gerçeğinden kaynaklanan ızdırabı feodalizmin merkezindeki bürokratik aykıtı öylesine korkuttu ki Gogol Rus insanı aşağılamakla halkına ihanetle suçlandı. Çok merak ediyorum ve çok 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 önemli iki tane eserini de aldığım için çok mutlu hissediyorum kendimi. Evet, şimdi son 3 kitabımızdan üçüncüsünü sizlere sergiliyorum. Stefan Zweig, Bir Kadının Yaşamından 24 Saat. Bu kitabın bende anısı, hatırası var arkadaşlar. Hemen bahsedeceğim. Arka kısmı da şu şekilde. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından zaten. En sevdiğim yayınlardan bir tanesi. Şimdi bu kitabın hikayesi. Ben bu kitabın tiyatrosuna gidecektim Haziran gibi. Fakat aniden ablamın düğün kararı oldu. Yani zaten bu sene düğünün olacağını biliyorduk da böyle Temmuz Ağustos gibi düşünüyorduk. Sonra aniden Haziran gibi yapmamız gerekti. İşte işlerinden dolayı, böyle izin alamama, yıllık izinlerinden dolayı falan. O yüzden 28 Haziran'da yaptık ablamın düğününü. Benim de 21 Haziran'da bu tiyatroya biletim vardı. Biletimi falan almıştım yani. Ve biletimin fiyatına geri alamadım arkadaş. Yani 150 TL ödemiştim. Yani 150 TL tamam, çok aman aman ucuz da değil, çok aman aman pahalı da değil ama geri almak isterdim paramı açıkçası. Yani giderdim ona uygun bir iki tane kitap alabilirdim yani 150 TL'ye. Maalesef paramı da geri alamadım. Daha doğrusu üstüne de düşmedim. O sıra işte düğün koşuşturması vesaire vesaireden dolayı üstüne de düşemedim. O yüzden gitti, yandı, bitti, kül oldu valla. Tiyatrom da kül oldu, param da kül oldu. Neyse, inşallah Allah nasip ederse Eylül ayında tekrardan bu kitabın tiyatrosu var. Ona gitmeyi çok istiyorum. Yani buradan da aslında ben bir ders almış oldum. Ben o tiyatro biletini tam bir ay önceden almıştım. Yani bir ay gerçekten çok uzun bir zaman ve hayatımızda bir ayda o kadar çok şeyler değişiyor ki. Yani böyle son bir hafta ya da 2 hafta kala bu tiyatro eserinin biletini almayı alacağım. Bir daha asla bir aydan 2 ay önce falan yani tiyatro bileti ya da herhangi bir bilet, herhangi bir şey almayacağım yani. Çünkü gerçekten yarın ne olacağı belli olmuyor. Son iki kitabımızda Hasan Ali Yücel klasiklerden. İkisini de yine çok ama çok merak ettiğim kitaplar. Yıllardan beri sepetime ekle çıkart, ekle çıkart sonunda aldığım için kendimi alkışlıyorum. Aferin Eda, sonunda başardın kızım. Evet, şimdi mutlu yaşam üzerine, yaşamın kısalığı üzerine. Buna bugün başladım bile arkadaşlar. Totalde 77 sayfacık, iç tasarım vesaire. Klasik Hasan Ali Yücel yayınları yani. Çok merak ediyorum. Yani çok fazla kişi beğeniyor. Çok fazla alıntıları var. Sürekli her sayfasında böyle alıntı çiziyorlar. Ve ben bunu çok özledim. Şu ders çalıştığım süreçte kitaplara biraz ara vermişken böyle Reading Slump'a girdim gireceğim gibiyim bu sıralar. O yüzden böyle ince kitaplar vesaire vesaire. Daha yeni Havuç Kafa kitabını bitirdim. TikTok'tan ve Instagram'dan takip edenler bilir. YouTube'a da atıyordum daha doğrusu. En son kitabım Kendime Düşünceler.
İnşallah odaklıyorsun aşkım. Çok merak ediyorum. Yani yine Hasan Ali Yüce klasikleri. Kitap kokusu geldi mi kızlar? <laughs> Sizin için yaptım. Bu da totalde 127, 130, tam tamına 132 sayfaymış. Çok ama çok merak ediyorum. Bu da çok sevilen ve gerçekten fazlasıyla yine alıntıların olduğu bir kitap. Her yerde gördüm. Öyle söyleyeyim. Aldığım kitaplar bu şekilde. Temmuz ayının son haftasında yaptığım alışverişim bu şekilde. Bence çok güzel dolu dolu kitaplar aldım ve en önemlisi hani sürekli sepetime ekleyip çıkarttığım kitaplarımı aldığım için çok mutluyum. En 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 merak ettiklerim Sarı Yüz kitabı. Kesinlikle okuduğumda yorumunu yapmayı düşünüyorum. İnşallah yapabilirim. Evet, benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki kitap alışverişime ve bir sonraki vloglarda vesaire vesaire görüşürüz. Eskisi kadar çok sık video atamasam da haftada bir ya da işte ayda bir iki kere falan video atmaya çalışacağım. Çabalayacağım. Sizleri unutmadım, unutmayacağım. Sizler de beni unutmayın. Lütfen aboneden falan çıkmayın. Ben böyle geç video attığımda beni teşvik... Teşekkürler hayat. Kaza oluyordu az önce. Yani ve ben tam video çekerken. <laughs> Neyse, böyle şeyler olabilir. Yani biz doğal bir kanalız arkadaşlar. Benimle Okusan kanalı çok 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 doğal bir kanal. Çok tatlış bir Bookstagram sayfası değil mi? Şimdi kendini öven insanlardan nefret ederim. Şaka yaptığımı lütfen bilin arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Dediğim gibi bir sonraki videolarda görüşürüz. Ben video atmayı unuttuğum zaman ya da video atamadığım zamanlar eski videolarıma dönüp işte seni çok özledik video atar mısın falan derseniz ben böyle bir şevke geliyorum. Böyle bir heyecana kapılıyorum ve video çekmeye hevesim, isteğim geri geliyor. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Her gün ne işiniz olursa olsun siz de benim gibi ders çalışabilirsiniz. Akademik kariyeriniz ağır basmış olabilir şu sıralar. Ne de ne bileyim, anne baba olabilirsiniz, çocuklarınız olabilir ama günde en azından 10-15 sayfa kitap okumayı unutmayın. Kendiniz için, beyin sağlığınız için, ileride erken yaşta bunamamak için ve Alzheimer hastalığına yakalanmamak için gerçekten kitap okumak çok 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 önemli. Ben size bunu daha önce de söylemiştim. İşte yapboz yapmak, sudoku çözmek vesaire bunlar da çok önemli. Ama gerçekten insan beynini en genç kılan şey kitap okumakmış. Her gün düzenli bir şekilde kitaplarımızı okuruz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Kucak dolusu sevgiler. Öptüm hepinizi. Hoşça kalın.